Dolduruyorum.
Düşman düştü.
Bir düşman kaldı.
Düşman düştü. Zehir devre dışı. En azından denedim.
Ayakta kalan son.
Öldürüldü.
Gerizekalı adam ya.
B boş, B boş.
Ayakta kalan son oyuncu.
Öldü.
Tam arkında. Helal.
Son 30 saniye.
Üçü indi. Düşman görüldü. Yerde.
Yerleştir.
Spike'ı yerleştir. Zehir perdesi indi.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı. Spike yerleştirildi.
A'da düşman görüldü. Çekil. A'da düşman görüldü.
Bir düşman kaldı.
Burası. Bunu ben istemiştim. Bitti. Biri gitti.
Bir düşman kaldı.
Ait olduğum yere döndü. Çabuk.
27 canım kaldı. Hay amına.
Elveda.
Ortada düşman görüldü.
Burası.
Bir düşman kaldı.